Selamünaleyküm örgü seven arkadaşlarım. Evet, şimdi bu kenarını hemen konuma geçiyorum. Şapkamızın, boyunluklu şapkamızın e, ön sık iğnesini yapacağız demiştim. Yaptık. üç sıra değil arkadaşlar, dört sıra, beş sıra top, toplam beş sıra gidiyor gidiyoruz bu önünü. beşinci sırada bakın elimi koyarak gösteriyorum. dört sıra sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaptıktan sonra beşinci sıramızı tığıyı değiştiriyorum. Daha incesini alıyorum. Ee, dört numaramla yapıyorum. Bu ince tığımla yapıyorum. Tığımı değiştirdim ve beşinci sıramı, bu beşinci sıram, dördünü görüyorsunuz. dört sefer sık iğne ördüm. Sık iğne ördükten sonra tığımı değiştirdim ve beşinci sıramda buradan başladım. Başlama yerimiz buraydı. Bu kafada tepedeki ekleme yerinden devam etmiştik. Şimdi oraya kadar geldim. Birazcık geldim. Göstereceğim şimdi. Tığımı değiştirdim ve en son beşinci sıramı beşinci sıramı örerken bir zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Yok, kaydırıyorum. Bir zincir kaydırıyorum. Bir zincir kaydırıyorum sıkı şekilde. Bunu yapmamızın sebebi daha çok yakayı güzel topluyor yani. Şu şekilde güzelce toplu hale getirmesi için en son sırası sıkı ve muntazam olması lazım. Evet, bir zincir ve kaydırıyorum. Bir zincir ve kaydırıyorum. Çok basit. Evet, en sonuncuyu beşinci sıramızı bu şekilde yapıyorum. Derli toplu, daha çok top güzel dursun önü ve toplasın güzel, şöyle sarkıntı falan olmasın diye bir son sıramızı bu şekilde yaptık ve şimdi geldim oraya kadar. Şimdi tekrar bir bir zincir çekiyorum ve burada da hemen burayı sabitliyorum. Bir zincir çekerek ipimizi kesiyorum. Ve şapkamızın e, örgüsü ve şimdi şu anda bitmiştir. Evet arkadaşlar, önü bu şekilde muntazam şekilde önü böyle şapkamızın şu şekilde göstereceğim. Oradan ipimi kaybedeceğim. Aralara yedireceğim.
Evet, şimdi buradan başlıyorum. Bakın burası, burası boğaz kısmı. Şapkamızın boğazı burası. on beş sıra. on beş sırayı bakın iki dolgu, iki trabzan ile on beş sıra yaptık. Bu aralarda iki trabzan var burada. Bu lastikte. Boğaza gelen yerinde iki trabzan. Bakın iki trabzan belli oluyor zaten. iki trabzan. Ondan sonra üç, on beş sıra bittikten sonra üçüncü trabzan dolgumuza geçiyoruz. Buradan ve önünü ayırıyoruz. Buraları göstermiştim zaten. Bir önceki videomda göstermiştim. Ondan sonra üçüncüye çıkıyoruz. Üçüncüye çıktıktan sonra da geliyorum yavaş yavaş. Ee, üçüncü sıraya çıktıktan sonra on beş sıraya boğazımızı ördükten sonra üçün, üçlü trabzon, üç, üç kere dolduruyoruz. Üçlü trabzan değil. iki, iki trabzan ama üç kere dolduruyoruz. Üç kere dolduruyoruz buralara. Kafası şapkasını örerken üçe çıkarıyoruz dolgumuzu. Evet, şimdi bu şekilde bu şekilde üçlü sıramızı yirmi sıraya kadar çıkartıyoruz. yirmi sıraya kadar örüyoruz. Ördükten sonra da aradaki en son örgümüzü, kapatış örgümüzü, örgümüzü de göstermiştim. Onu da ördükten sonra ekleme işine geçtik. Ekleme işimiz de bu şekilde çok muntazam bir şekilde eklendi. Görüyorsunuz. Evet. Çok güzel kapanışı oldu ve tepesi kafasının orası, burada önü. Evet arkadaşlar, bugünkü örgümüzün modeli de buydu. Güzelce paylaştım. Güzel paylaşabildiysem ne mutlu bana. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir inşallah arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım. Beğendiyseniz beğeni yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Birbirimize destek olarak daim olalım inşallah hep beraber. Saygıyla, sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatli kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Sıcacık yuvanızda ailenizle birlikte sağlıklı, sıhhatli, güzel ömrünüz daim olsun inşallah. Her güzel zorluklar, e, zorluklar da geldiği zaman Allah'ın e, zorluğumuzu da sabırla, sağlıklı sabırla geçirmeyi nasip eylesin. Cümlemize inşallah. Allah'a, sizleri Allah'a emanet ederekten hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sıhhatli kalın. Allah'a emanet olun.